Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte baykuş çizeceğiz. Baykuş çizmeye hemen başlayalım. Ne yapalım? Öncelikle şöyle bu ayakları olacak. Aynı hizada olmasına dikkat edin. Ben de dikkat edeyim. Şöyle şunun altına çizin, üçgenler olsun böyle. Üstünü tamamlayın. Ve buraya böyle birleştirin. Birleştirin. Sonra şu altındaki kağıtları ben en iyisi atayım. Sonra şimdi şöyle üstten alıyoruz ve tam bunun hizasından devam ettiriyoruz. Diğer tarafa da aynı işlemi yapıyoruz. Devam ediyoruz. Bu şekil bir şey çıkıyor karşımıza. Şimdi kulaklarını yapalım. Şöyle kulakları oldu. Sonra şöyle yapalım ve şuna birleştirelim. Sonra bir daha şöyle ve buna da aynısı. Ardından bu tarafa baksın diye şöyle yapıyoruz ve buraları boyuyoruz siyahla. Hop. Şuraya da yapalım. Şimdi şu üstüne şöyle tüylerini yapalım. Hangi tarafa yapıyorsanız o tarafa doğru eğimli bir şekilde yapın. Sonra şöyle yapalım. Ardından şöyle zikzaklar çizelim.
Sonra şu alttaki kuyruğu zaten bu kuyruğu aşağıya birleştirelim şöyle çizgiler şeklinde. Hah, buradan çıktı. Şimdi şöyle U'lar çiziyoruz buraya. U'lar çiziyoruz ve baykuşumuz bitiyor. Bu şekilde gayet basit. Herkes yapabilir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma